Yeni bir bölümde seninle yine birlikteyiz ve boğa piyasası gümbür gümbür devam ediyor Yağız. Ama ben istedim ki bu videoyu, bu bölümü tamamen takipçilerimize yönelik çekelim istiyorum.
Hı hı.
Çünkü onlar kaçıncı bölüme geldik ben hatırlamıyorum ama ilk bölümden beri bizi izliyorlar, bizi destekliyorlar, bize yorum bildiriyorlar, eleştirenler de oluyor sağ olsunlar. Bu bölüm tamamen onların aslında istedikleri altcoin'leri inceleyelim istiyorum.
Hı hı.
Çok da vakit kaybetmeden başlayacağım. Bir takipçimizden Render yorumu gelmiş. Render için ne düşünüyorsun?
Ya Render bence yapay zekanın en iyi projelerinden bir tanesi. Hatta şu ana kadar videolarımızda pek çok kez değindik. Ya benim Render'ın sevdiğim yanı şu, market gitmezken bile, hani yükselişte değilken bile güzel bir performans sergiledi. Sonra meme coin furyası geldi. Render'a talep azaldı. Niye? Çünkü yapay zeka kategorisinde yer alıyor. Ama Nvidia'nın bugün yayınlanacak olan kazanç raporu ile birlikte yapay zeka coinleri tekrardan artışa geçti. Render 8 dolar açtı. Şu an 4,15 milyar dolar piyasa değerine sahip. Bence boğa sezonunun en iyi projelerinden bir tanesi olacak. Ekip çalışıyor ki yapay zekanın görüntü işleme alanında faaliyet gösteren bir proje oldukça önemli. Ben Render'ı seviyorum. Şu an portföyümde yok ama hani iyi bir düzeltme verirse açıkçası almayı düşünüyorum.
Render sence bir Nvidia'dan gelecek yapay zeka furyasını mı bekler yoksa kendi başına aslında ilerlemeye devam edebilir mi?
Ya tabii haber etkisiyle fiyatlaması doğal çünkü Nvidia'nın şu an piyasa değeri ortada. Hani aylardan beri borsayı sallıyor. Orada çok yüksek paralar dönüyor. Yani şu an yapay zeka zaten dünyada çok popüler hale gelmiş durumda. O fiyat etkisini gösterir her zaman. Ama Render zaten kendisi iyi bir proje olduğu için altcoin'ler de yürüdüğü zaman Render'ın yani 10 dolara aşması bence çok rahat beklenebilir. Hani bu ay için hedef ne derseniz mesela 40 dolara ben ulaşmasını beklerim. Buradan yaklaşık 5x'lik bir performans demek.
Yani boğanın aslında hani döngünün tepe ve işte dip noktalarından yola çıkacak olursak 2025'in sonuna kadar devam edeceğini öngörüyor olursak eğer boğanın Render 2025'in sonuna kadar 40 dolara gelebilecek diyebiliyorsun yani.
Hı hı. Hı hı. Ben 40 dolar diyorum ya hedef olarak.
Aslında zaten piyasa değerine artık bakmamak gerekiyor.
Aynen.
Tam Render 4 milyar piyasa değerine ulaştı ama Doge mesela 4x yaptı ve kaç milyar dolar piyasa değeri var.
Evet.
XRP keza aynı şekilde. Aslında tamamen bir projenin ilgi görmesi ve yeni yatırımcıyı çekebilmesi yeterli.
Hı hı.
Render bana göre de bu yeni yatırımcıyı çekebilecek projelerden birisi.
Katılıyorum.
4 milyar piyasa değeri Render için çok az. Yapay zeka hype'ı ve günden güne gelişen yapay zeka teknolojisiyle yani bu alanın ben böyle kalacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Benim de Render'da mesela beklentim 7-8 milyar dolar piyasa değeri olur. 16-17 doları görebiliriz gibi görünüyor.
Hı hı.
Bir başka takipçimiz bize yılların coin'i Atom'u sormuş.
Atom ya Atom Yani açıkçası benim pek sevmediğim bir proje diyecektim ama son günlerde o kadar çok hızlı yükseldi ki Bitcoin'in artan dominansına rağmen. Ya Atom şöyle, Cosmos ekosistemi bence çok geniş bir ekosistem. Zamanında yaptığı airdropları hepimiz biliyoruz. Hani Celestia'dan insanlar binlerce dolar kazandı. Arkasından Dymension geldi. Hani 1 dolardan çıkan bir Dymension 9 dolara gitti vesaire.
Evet.
Ekosistem çok iyi. Hani beğeniyorum. Güzel fırsatlar çıkabiliyor özellikle airdrop tarafında. Ama hani senin dediğin gibi işte ağır toplar ya da major coinler diyebileceğimiz bir proje olduğu için hani daha güvenilir bir sepet yapmak istiyorsan bence Atom kesinlikle tercih edilmeli. Ama ben portföyümde yer vermedim. Biraz daha risk ödül oranı yüksek olan projelere yöneldim. İyi bir ekosistem, iyi bir proje, güvenli yatırım için bence tercih edilebilir.
Yani aslında burada senin anlattığın şuna çıkıyor. Yatırım stratejisini önce belirlemen gerekiyor.
Tabii ki.
Eğer sen diyorsan ki hani ben biraz daha riskimi azaltmak istiyorum, ben altın yatırımcısı gibiyim işte, daha böyle garanti oynamak istiyorum diyorsan Atom bunun için uygun bir tercih diyorsun.
Hı hı. Evet.
Ama daha hızlı boğada para kazanayım, boğayı daha hızlı geçireyim diyorsan o zaman sepete eklenmeyecek bir coin diyorsun.
Aynen, ben eklemezdim yani.
Atom'un şu an 2.56 milyar dolar piyasa değeri var. Atom 2021 boğasında da yükselmiş bir altcoin.
Hı hı.
Majör altcoin'lerden birisi. Atom'un aslında blok zinciri günden güne de gelişmeye devam ediyor. Ben bu nedenle Atom'un geri planda kalacağını sanmıyorum. Yani aslında bir Cardano gibi olmayacak gibi görünüyor. Öyle hayalet blok zincirlerden birisi değil bence.
Tabii ekosistemi çünkü güzel devam ediyor.
Ekosistemi de ilerliyor. Doğru zamanda doğru hamlelerle ben aslında Atom'un buradan 2-3 katı yapacağını düşünüyorum. Ya zaten bu coinlerden bahsediyoruz ama bu coinler için 2-3 katı hiçbir şey. Çünkü mesela Atom'un ATH'ı 30 dolarlarda ve şu an 6,5 dolar.
Aynen öyle.
15-20 doları Atom niye görmesin mesela?
Bence de.
Şöyle devam edelim. Avax'ı sormuşlar. Avax aslında benim de dikkatimi çeken bir altcoin.
Hı hı.
Avax için ne düşünüyorsun?
Ya Avax açıkçası beni şaşırttı. Neden dersen 2021'de herkes Avax Solana rekabetini hatırlar.
Hı hı.
Hani ilk baş Sol 150 dolara gitti, sonra Avax 150 doları zorladı. Ama günümüze bakıldığında Avax çok yetersiz kaldı özellikle Solana'ya göre. Bence hala <clears throat> iyi bir proje, ekosistemi iyi. Ama şimdi şöyle, Avalanche'ı hani çevremizde kaç kişi kullanıyor dersen, yani şöyle mesela en azından bir meme coin üretme platformu çıkarsalar, şu an işte Solana'nın, Aptos'un, Sui'nin yaptığı gibi. Yani bir atak yapmaları lazım ki tekrardan talep artsın. Şu an Avax'a bir talep yok. Tamam, fiyat 35 doların üzerinde de zamanında hani kaç dolarları görmüştü. Bence güçsüz kalan projelerden bir tanesi tekrardan hype yakalayabilir. Yani öne çıkabilir. Ama bunun için bence gerçekten Avalanche ekibinin artık bir şey yapması lazım. Kritik seviye 50 dolar, 50 doların da aşılmasıyla beraber boğada tekrardan 100 dolarları görebilir. O da yaklaşık buradan 3x'lik bir fiyat artışına denk geliyor.
Avax'ın aslında katman bir blok zincirleri arasında en büyüklerden birisi olması onun için çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Yani şu an Solana'da bir boğa görüyoruz. Peşinde işte Sui yükseliyor. Aptos arkadan koşa koşa geliyor. Avax da aslında bunlardan birisi ve dediğin doğru, aslında biraz geri kaldı, biraz şaşırttı.
Ben açıkçası bunun Avax'ın buralarda kalacağını düşünmüyorum. Kötü bir proje de değil.
Bence de.
Ama yine başta konuştuğumuz gibi hani bu yatırım stratejisine göre şekillendirilecek bir sepet yaptığınızda Avax eğer güvenilir bir sepetiniz varsa koyulabilecek bir proje. Ama yine aynı şeyi söylüyorum, 14.5 milyar dolar piyasa değeri olan bir coin'i ben şahsen biraz daha fazla getiri istediğim için bu boğada sepetime koymam.
Hı hı.
Yani bunun alternatifi ne vardır? Katman bir diğer projelere bakarım. Mesela Sei'ye bakarım. Sei'yi koyarım.
Abi Sei'yi, Sui'yi bence çok daha önde çıkacak.
2,5 milyar dolar piyasa değeri olan Sei'yi eklerim.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var, hani kriptoya sürekli yeni yatırımcı geliyor ya. Top 10, top 15 sürekli ilgiyi çekiyor zaten.
Evet.
Oradan yani bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Bir başka takipçimizden gelmiş Bonk.
Bonk. Bonk bugün güzel yükselmiş sanırım. Hatta içeriğini yazarken denk gelmiştim. Bence Solana ekosisteminin önemli meme coinlerinden bir tanesi. Piyasa değeri yüksek. 4 milyar dolar piyasa değerine ulaşmış.
Hı hı.
Ama meme coin hype'ı yaşanırken bu artışlar küçük bile kalabiliyor ki verdiğin Doge örneği çok güzeldi. Hani diyorsun ki Doge'nin zaten piyasa değeri yüksekti ama son 45 günde 4x yapmış. Şimdi son 45 günü ele aldığımızda kaç tane altcoin 4x yapmış? 4x'i bırak, maliyetinin de altına gelen pek çok proje oldu. Neden? Bitcoin yükseliyor, tamam her şey güzel. Ama Bitcoin'in dominansla beraber yürümesi altcoin'lerden para çıkışını getiriyor. Bonk bence bu düşüşlerde iyi dayandı dominansa karşı da. Meme coin furyasını da iyi bir şekilde kullanıyor. 4 milyar dolar piyasa değeri var. Güzel bir sezonda hani neden 10 milyar doları geçmesin ki? O da buradan 2x'ten fazla bir artışa denk geliyor.
Yani hazır Bonk da aslında bu konuyu da açtık. Meme coin'ler özelinden biraz da gidelim isteyeceğim. Daha sonra yine devam ederiz takipçilerimizin sorduğu altcoin'lere.
Tamam.
Şimdi Bonk'tan bahsediyoruz. Peşinde Solana'da çıkan meme coin'lerden bahsediyoruz ya Yaz.
Hı hı.
Doge, Shiba, Floki ve Pepe diye 4 tane klasik var aslında baktığın zaman markette.
Hı hı.
Bu boğanın sonlarına doğru veya bu boğa bittiğinde sence Bonk'u da dahil ediyorum buna, bu meme coin'lerin çoğu yok olup gitmeyecek mi?
Ya bence gidecek ama kim kalır dersen bence yine Doge kalacak. Çünkü Elon Musk'ın bu son zamanlardaki faaliyetleri, adam bir departman kuruyor, departmanın kısaltılması Doge.
Evet.
Onunla ilgili bir semboller, Twitter paylaşımları vesaire. Ya burada şey düşünmek lazım. Pepe sence kalıcı bir meme coin olabilir mi?
Olabilir.
Bence de olabilir. Olabilecekler arasında. Bonk, Solana ekosisteminin ilk meme coinlerinden. Hani belli bir ağırlığı var artık. İşte bu ağırlığı olan meme coinler bence piyasadaki yerini korur. Ama işte 1000 tane varsa 3-5 tane sayabiliriz. Geri kalan hepsi bence yok olacak.
Ya zaten bu giren para, likiditeyi oluşturan para hep yatırımcıların parası. Yani işte bahsettiğimiz piyasa değerleri coin artı işte sermaye ile oluşan bir değer.
Hı hı.
Ve buradan aslında bunu çok doğru bir örnek değil kriptoyla bağdaştırmak açısından ama Ponzi sistemine benzetebilirsiniz.
Evet.
Yani Ponzi şemasına benzetebilirsiniz. Hani bir meme coin çıktı mesela, Yağız ilk girdi, peşine ben girdim. Fiyat bu sıra yükseliyor. Peşine işte A kişisi girdi, B kişisi girdi.
Belkisine olan oluyor.
Aynen.
Çünkü o Ponzi şemasında Yağız bir başlıyor satmaya, domino taşları gibi yıkıla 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 en üsttekine zaten olan oluyor.
Geçmiş olsun. Aynen.
Meme coin'ler hani aslında baktığın zaman biraz buna benziyor. Yani şimdi Doge'u, Shiba'yı, Floki'yi ayrı tutarız ama Bonk olsun, işte Brett olsun, Popcat olsun, Goat olsun, Peanut olsun.
Hı hı.
Peanut yavaş yavaş hadi çıkıyor bu kategoriden ama diğerleri hepsi dediğin gibi bir yerde patlayabilir. Ya biz mesela ayı piyasasında gördük bunu.
Bence de.
Yani buraya kadar gelmiş Floki 90 milyon, 100 milyon dolar piyasa değerine düşmüştü.
Pepe ne kadar düşmüştü en basitinden.
Pepe ne kadar düşmüştü? Yani bunlar tutunabildi ama ve piyasada olmayan coinler var.
Hı hı.
Akita diye bir meme coin vardı. Bilenler bilir.
Evet.
Akita Inu nerede? Yok.
Aynen öyle.
O zaman meme coinlerden şöyle devam edelim. Bu aralar abartılı şekilde Dex Screener'da bunu hatta gambler yani kumarcı tabirini de koymuşlar.
Hı hı.
Her çıkan coin'e insanlar atlıyor ve bunu Twitter'da 10x yapacak, 100x yapacak şeklinde de paylaşmaya başladılar. Ya sen şu an meme coin'lerdeki bu süreç için ne düşünüyorsun?
Yani şöyle, o 100x yaptım diyen kişilere sormak lazım. Kaçıncı coin'de 100x'i yakalamış? O 100x'i yakalarken hangi psikolojilere bürünmüş? Çünkü arka plan gerçekten hem tehlikeli hem de yorucu. Yani biz de sonuçta sektörün içinde olan kişiler fırsat görüyoruz, yakalayabiliyoruz, kaçabiliyor. Ama gerçekten zor. Çok fazla zaman ayırmak lazım. Olayın içinde olmak lazım. Bir sürü Telegram grubunda, Discord grubunda aktif olmak lazım. Trendleri takip edeceğim mesela diyorsun Elon Musk. Adam gidip Peanut'la ilgili ilk baş bir tane tweet favladı. Coin nereden nereye geldi? Sonra onu benimsedi. 2 milyar dolar piyasa değerine geldi. Bunları takip etmek kolay değil çünkü sizden önce davranacak binlerce kişi var.
Tabii.
Hani adamlar buraya direkt hakim. Hani ekosistem nasıl kullanılır, token nasıl çıkartılır, nasıl marketing yapılır vesaire. Bence riskli. Özellikle de bir altcoin boğası öncesi meme coinlerde yani para kaybetmektense o fırsat kaçsın. Zaten yakalama çok düşük ihtimal ki olan paranı kaybedeceksin büyük ihtimal. Ben altcoin boğasını beklerim. Yatırımlarımda kalırım. Benim için daha güvenli.
Ya zaten güzelim meme coin boğasını aslında tabiri caizse suyunu çıkardılar. Çünkü ne güzel yeni yatırımcı çekiyordu.
Aynen.
İşte Bonk'a gidiyordu, Wif'e gidiyordu, Floki'ye gidiyordu. Doge oradan atak yapıyordu. Meme coin'ler parayı kripto ekosistemine getiriyordu.
Hı hı.
Tamam, Pump Fun'la çıkan işte burada zaten Binance başrolünde. Peanut Binance'da listeleniyor, yürüyor. Pump Fun oradan diyor ki işte trendi biz belirliyoruz falan.
Hı hı.
Bu aslında şuna döndü. Mesela bir çocuk bir tane coin çıkarıyor çocuk 10-15 yaşlar arasında. Canlı yayın açıyor Pump Fun'dan coin'i çıkardıktan sonra ve coin'i raklıyor. İşte insanlara hakaret ediyor rakladıktan sonra. Peşine coin yürüyor, evet ayrı mesele ama peşine çocuğun annesini buluyorlar. Annesinin adına coin çıkarıyorlar. Babasını buluyorlar, babasının adına coin çıkarıyorlar. Hatta vefat etmiş dedesini buluyorlar. <laughs> Rip Grandma diye, Grandpa diye çıkartıyorlar. Onu da piyasaya sürüyorlar. Ya şimdi Ve bu aslında şuna yol açıyor.
Adamın mezarda bile rahat yok.
Bunu da söylemek lazım. Hemen Twitter'da şunu görüyoruz. İşte biz bu coin'i yakaladık. Call verdik. İşte siz buna girdiyseniz eğer 100x kazandınız. Bizim 500 dolarımız 20 bin dolar oldu. Böyle böyle insanları aslında buna özendiriyorlar.
Kesinlikle.
Yani arkadaşlar şu konuda uyarmak lazım. Yarın öbür gün SPK gelip de buna müdahale ederse, derse ki siz bu meme coinleri niye insanlara böyle aldırıyorsunuz? 100x vaadi niye veriyorsunuz? Ya da niye teşvik ediyorsunuz derse nasıl cevap vereceksiniz? Ondan sonra uğraş dur, yok kripto baskı altında, yok kripto düzenlemeleri çok ağır. Bunlarla uğraşacağız. Yani şu an aslında dediğin gibi profesyonellik isteyen bir alandaysak eğer meme coinlerde, burada insanları yanlış yerlere yönlendirmeyin abi. Eğer sen çok hani kendini övmek istiyorsan 100 dolara 10 bin dolar yapmışsın, met edeceksin kendini. Orada diyeceksin ki arkadaşlar ben daha önce ama 50 tane coin'e de 100 dolar attım ve hepsi sıfırlandı.
Aynen öyle.
Tek de ben bunu atmadım diyeceksin. Yani bunları belirteceksin.
Aynen öyle.
Ya bu bir nevi boğanın da sonu oluyor. Top signal dediğimiz olay bu aslında. Ya insanlar beziyor, yatırımcılar beziyor artık. Diyorlar ki ya ben işte buna uydum, A fenomenine uydum, gittim şu meme coin'e 10 dolar attım, param sıfırlandı, kripto çöp. Hadi sen onu tekrar ikna et. Ya ne güzel bak burada ekosistem ilerliyor.
Yani
Buna katkı sağlamak lazım.
kesinlikle öyle.
Yavaştan sona gelelim. Sona gelmeden önce de takipçilerimizden gelen birkaç altcoin daha var. Onları da değerlendirelim.
Tamamdır.
Pepe'yi de zaten arada konuştuk. Ona çok girmek istemiyorum.
Tamam.
Pepe Pepe'dir zaten.
Hı hı.
Bize Sui'yi sormuşlar. Sui boğa yaşayan bir altcoin'di.
Sui gerçekten benim favori altcoin'im. Onu açık açık <laughs> söyleyebilirim. Çünkü biz Sui'yi ilk değerlendirdiğimizde burada 1 dolar civarı bir şeydi ve çok da uzun zaman geçmedi bunun üstünden.
Hatta ekosistemini de değerlendirdik burada.
Aynen, yani ekosistemle ilgili içerikler çıktı.
Cetus demiştim ve Binance'da şu an.
Cetus dedik, 4x gitti. Aynen öyle. Ben Sui'ye güveniyorum. Neden dersen TVL'i her geçen gün artıyor. Ekosisteme para giriş her geçen gün artıyor. Zaten iyi çalışan bir sisteme sahip. İşte fee ücretleri olsun, hızı olsun vesaire. Şu an 10 milyar dolar piyasa değerini aşmış, 3.80 dolardan işlem görüyor. Hani sıradaki Solana belki abartı olabilir ama böyle iyi bir proje varken ortada 2021'de Solana nasılsa 2024'te, 2025'te Sui aynı şekilde olabilir.
Bak orada şöyle alacağım senden. Bu görüşüne şu şekilde katılmıyorum. Bana kalırsa Solana'nın yerine artık hiçbir proje alamaz.
O ki bence de şu an alamaz.
Çünkü hatta onu da şöyle artı bir yapacağım. Solana Ethereum'un yerini alacak. Niye dersen Ethereum yavaş yavaş böyle bir devrin sonu gibi gidiyor.
Gidiyor maalesef.
Ethereum'cular yine kızacaktır bize ama sanki bir imparatorluk yıkılıyor ve yerine yeni bir imparatorluk geliyor gibi.
Hı. O zaman hemen şöyle bir değerlendirme yapalım. 2025 için ilk 3 favori ekosistemin hangisi olurdu? Ethereum yine ikinci sıraya koyabiliriz. Solana 1.
Ekosistem olarak değerlendiriyorsak Ethereum daima ekosistemde olur.
Hı. Token fiyatı diyelim o zaman. Token fiyat performansı.
<clears throat> Fiyat performans olarak bakarsak Solana'yı birinci sıraya koyarım.
Sol 1. Kesinlikle.
Çünkü İnanamazsın. TVL'i 10 katı artmış bir senede sadece 5 dakikalık işlem hacmi Solana blok zincirinin şu an 100-150 milyon dolara ulaşmış. Yani ben bunu tek geçerim bu arada ve Ethereum'u da sollayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Solana 1.
Tamam. 2.
2'ye aslında token fiyat performansı olarak değerlendirecek olursak Aptos'u koyarım.
Bak token fiyat performansı diyoruz. Hiç. Aynen.
Çünkü Aptos da katman bir blok zincirlerinden aslında 2021'in Avax'ı aslında bence şu an Aptos.
Mantıklı olabilir. Hı hı.
Hani nasıl ki Solana'yı 2021'in Ethereum yaptıysak Aptos'u Avax'ı yaparız ve Aptos'u ikinci sıraya koyarız. Yani üçüncü sıraya da aslında meme coin atarım ama benim meme coin tercihim burada Floki olur.
Hmm.
Çünkü Floki'nin ben topluluğunu çok beğeniyorum. Hatta Türkiye'de de işbirlikleri falan oldu. Fenerbahçe ile falan işbirliği yaptılar.
Hı hı.
Çok çalışkan bir ekipleri var ve çok ucuz piyasa değeri var. Shiba oturdu, Doge oturdu AMN'de ama Floki sanki yetişecek gibi.
Geri kal. Aynen. Tamam.
Peki sen?
Benim ilk 3 token'ım mı? Ben 1'e Sui yazardım ya. Çünkü Solana hala çok iyi bir proje ama ondan gelecek kazanç marjı daha az olacak büyük ihtimal. 2'ye dediğin gibi bence Aptos olabilir. Hani 3'e de meme coin'lerden bir şey eklenecekse belki bu yapay zeka temalı meme coin'ler daha da fazla gidebilir. Çünkü diyoruz ki hem yapay zeka trendi var hem meme coin trendi var. İkisinin birleşiminde Goat olsun, diğer kripto paralar bunlar olabilir bence.
O zaman bitirelim diyeceğim de çok uzun bir video oldu ama olsun, Boğa'dayız, izleyin. Alın yanınıza bir çay, kahve, yemek.
Ben öyle izliyorum. Herkesi izliyorum bizim ekipten mesela.
Ben de öyle izliyorum. Yani ne olmuş 5 dakika uzun oldu yani.
Yani.
Sıkılmayın, izleyin abi. Bizi desteklemeye devam edin. Ve en önemlisi Yağız'a, bana aklınızda varsa soru işaretleri sorun, yöneltin.
Hı hı.
İncelememizi istediğiniz bir altcoin varsa lütfen yorumlarda belirtin. Coinkolik haber sitesini muhakkak takip edin, haberlerimizi okuyun. Var mı demek istediğim şey?
Teşekkür ederim, bu kadardı.
Bizden bu kadardı. Sağlıcakla kalın.